Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun sahneye teşriflerini arz ederim.
Yarım asrı aşan bir süre hocamızla birlikte omuz omuza yürümüş, onlarla birlikte tarihi yaşamış ve yazmış değerli büyüklerimiz Sayın Oğuzhan Asiltürk, Sayın Recai Kutan ve diğer bütün yol arkadaşları, çok değerli genel başkanlar, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, dost ve kardeş ülkelerin temsilcileri ve canlı yayında bizleri izleyen ve muhterem hocamızı rahmetle anan bütün kardeşlerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Her şeyden önce muhterem hocamıza rahmet diliyor ve huzurunda mirasını omuzlarımızda taşıma sorumluluğuyla bir kez daha niyazda bulunuyoruz. Nesiller farklı sınavlarla karşı karşıya kalırlar. Ve her neslin sınavını şahsi hayatında deruhte eden, şahsi hayatında temsil eden şahsiyetler vardır ki onlar o nesillere kutup yıldızı gibi yol gösterirler ve tarihi adlarını yazdırırlar. Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız sadece bir siyasi lider değildi. Neslinin, sadece ülkemizdeki neslinin değil, İslam alemindeki neslinin ve insanlık neslinin karşı karşıya kaldığı sınavlarda özgün bir çizgi oluşturmuş ve bize köklü bir miras bırakmış bir insandı. Ben sizlerle onun özgün çıkışları bağlamında beş ana hususu ve bugün devlet yöneticilerine tavsiye bağlamında da beş temel ilkesini benim gördüğüm, yaşadığım, izlediğim ilkeyi ifade ederek yaşanabilir bir Türkiye idealinin hocamızın mirası üzerinde ne anlam ifade ettiğini sizlerle paylaşmak isterim. Bir biyografi olarak baktığımızda birinci özellik şudur. Muhterem Başbakanımız, hocamız iki dünya savaşı arasında doğdu bin dokuz yüz yirmi altıda. Yani dinlerin ve inançların artık bittiği ve ideolojilerin yükseldiğine inanıldığı, dinlerin sonu tezinin hakim olduğu bir dünyaya doğdu. Bütün dünyada sosyalizm, faşizm ve ideolojiler yükseliyordu ve dinlerin görece bir düşüşü yaşanıyordu. Ülkemizde de bunun yansımaları vardı. Bilim ile dinin karşı olduğu, bilgi sistemleriyle inanç sistemlerinin uzlaşamayacağı bir kanaatin ortasında, bütün eğitim hayatında bir ilim adamı olarak kendisinden ilham aldığım bir ifadeyle, bir yaklaşımla altını çizerek söylüyorum. Bilgiyle inancın, düşünceyle imanın çatışmayacağını göstermek üzere yola çıktı ve bunu hakkıyla gösterdi. Kendisine minnettarız. Bugüne yansıması itibariyle yaşanabilir bir Türkiye için bilim dünyasında mutlak düşünce özgürlüğünü ve din, dini alanda da mutlak vicdan özgürlüğünü ihya ve inşa etmeden, hocamızın kendi hayatında yaşattığı şekilde yaşatmadan yaşanabilir bir Türkiye inşa edemeyiz arkadaşlar.
İkinci önemli çizgi, siyasete atıldığı anda ilim hayatında özellikle kendi alanında kendine özgü patentlerle özgün buluşlara da imza atmış bir, bir müktesebatın sonrasında siyasete atılırken dünya ve Türkiye iki kutuplu soğuk savaşı yaşıyordu. Ve kapitalizm ile sosyalizm arasında sıkışmış bir dünya kutuplaşması karşısında bu topraklardan neşet eden bir fikri sistemleştirme ihtiyacı vardı. Hocamızın bu sıkışmış dünyada bir alternatif üretmek üzere ortaya koyduğu milli görüş kavramsallaştırması aslında işte tam da o günlere hitap eden bir yaklaşımdı. bin dokuz yüz altmış dokuzda bağımsız milletvekili adayı olarak yola çıktığı zaman benim de şahsi bir anekdot olarak hocamızla ilk karşılaştığımız andı. Seçim öncesinde Fatih'te bir e, sinema salonunda, muhtemelen Oğuzhan Bey ve diğer büyükler hatırlayacaklardır, bir toplantı yapıldı. Ben ilkokul üçüncü sınıftaydım. Babam elimden tutarak gel oğlum bugün çok önemli bir yere götüreceğim seni dedi. O toplantıya katıldık. Sonra Demirkapı'dan Eyüp'e doğru yürü, yürüyerek inerken babam git hocamızın elini öp dedi. İlkokul üçüncü sınıf öğrencisi olarak gittim, elini öptüğümde başımı okşadığında ki tebessümünü hala hatırlarım. Bir çizgi oluşturmak istedi. Kutuplaştırmayan bir çizgi. Ötekileştirmeyen bir çizgi. Bağrını açan bir çizgi. Ve nitekim biraz önce değerli Genel Başkanımız, e, Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Karamollaoğlu'nun da ifade ettiği gibi gerilimlerin ortasında hem Sayın Ecevit'le Allah rahmet eylesin koalisyon kurdu, hem Sayın Demirel'le Sayın Türkeş'le koalisyon kurdu. Hepsini Allah rahmet eylesin. Ve herkese konuşabilir bir siyasi şahsiyeti inşa etti. Bugün de buna ihtiyacımız var. Herkesin herkesle konuşabildiği, kutuplaştırıcı bir iklim bugün soğuk savaş iklimi hakim. Biz partimizi kurarken de önce bu soğuk savaş iklimini dağıtacağız ve korku iklimini dağıtacağız dedik. Hep beraber burada bulunan siyasiler olarak ve hocamızı hürmetle anan insanlar olarak Türkiye'deki her türlü kutuplaştırıcı dile karşı ortak bir tavır benimsediğimiz zaman yaşanabilir bir Türkiye inşa edebiliriz. Üçüncü önemli hususiyet. Muhterem hocamız siyasi hayata girdiği andan itibaren o zamana kadar unutulmuş tarihi mirasımızı, İslam dünyasını bir bütün olarak ve yakın coğrafyamızı o dünyanın bir parçası olarak o nesle hatırlattı. Öyle bir dönem yaşanıyordu ki Filistin toprakları üzerinde Filistin halkının rızası olmadan İsrail devleti kurulmuş ve Türkiye Cumhuriyeti o devleti tanımıştı. Cezayir toprakları üzerinde, Ata Yadigarı Cezayir toprakları üzerinde Fransız zulmü devam ederken o günkü hükümet Fransız Fransa'nın yanında yer almıştı ve bir sese ihtiyaç vardı.
Sadece Anadolu topraklarında değil, o toprağın arkasında bir nesil önce yedi düvele karşı üç kıtada mücadele etmiş bir dünya savaşının çocukları olarak yeni bir sese ihtiyaç vardı. Ve hocamın İslam Birliği ifadesinde bulunan, bulunan, karşılığını bulan bu ses aslında bütün o tarihi referansı hatırlatmaktı. Ve nitekim tesadüf değildir değerli arkadaşlar. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa yakıldı. on iki Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz seçimleriyle hocamız meclise girdi ve yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yetmişte de Milli Nizam Partisi kuruldu. Ve o andan itibaren herkesin sustuğu yerde bütün bu dünyanın yükünü omuzunda taşıyan bir siyasi lider olarak sesini yükseltti. Şimdi de Türkiye'yi içine kapatmak isteyenlere, otoriter bir takım yaklaşımlarla Türkiye'yi kendi içinde gerilimlere sokmak isteyenlere karşı bugün eğer yaşanabilir bir Türkiye inşa etmek istiyorsak, o günlerde olduğu gibi Türkiye'nin o büyük tarihi mirasını omuzlarında taşıyacak bir bilince sahip olmak ve Türkiye'yi dünyaya açmak lazım. Dikkat edin, her İslam dedikten bir sonrasında rahmetli hocamız insanlık diyor. İnsanlıktan kopmuş bir İslam dünyası, İslam dünyasından kopmuş bir Türkiye arkadaşlar yaşayamaz. Biz bütün dilimizle, sözümüzle, eylemimizle insanlığa hitap etmeli. İslam dünyasının her yanayan, yanayan karasına, kanayan yarasına ses vermeliyiz. Bugün şu anda biz buradayken Doğu Türkistan'da milyonlarca Müslümanın çocuklarına Müslüman ismi vermesi, sokakta selamlaşması yasaklanmışken, kadınlarına her türlü insanlık dışı davranış sergilenirken, hocamızı yad edip her şeyden önce bütün siyasileri Uygur davasına sahip çıkmaya buradan davet ediyorum. Bu olmadan mirasa sahip çıkamayız. Dördüncüsü, tam da yetmişli yıllar, bizim üniversite yıllarımız, lise yıllarımız, sınıfımızdan, okulumuzdan gençlerin karşılıklı çatışmalar içinde toprağa düştüğü, bağımsız Türkiye idealindekilerin, büyük Türkiye idealindekilerin, adil Türkiye idealindeki bütün o gençliğin her birinin kendine idealiyle savaştığı ve toprağa düştüğü bir dönemde hocamızın belki de en büyük miraslarından birisi kendisini dinleyen gençliğe sakın ha anarşiye karışmayın, şiddete bulaşmayın tavsiyesinde bulunması ve gençliği şiddetin dışında tutmuş olmasıdır. Bugün de biz Boğaziçi Üniversitesi gençler de son zamanlarda gündemde olması hasebiyle söylüyorum. Bütün gençliğimize aynı bilinci hocamızın mirası olarak yansıtarak yaşanabilir bir Türkiye kurarız. Fikirleriniz farklı olsun, yaklaşımlarınız farklı olsun, her türlü fikri benimseyin ama asla şiddete başvurmayın diye onlara yol göstermeliyiz. Beşincisi, belki de en büyük mirası bütün bu müktesebat üzerinde.
Uzun mücadeleler sonrasında milletin iradesiyle geldiği başbakanlık makamında karşı karşıya kaldığı her türlü mu- muamele karşısında sabırla, sükunetle devlet vakarını ve millet vicdanı koruyacak şekilde yirmi sekiz Şubat darbesine direnmesidir. Hiç kimse yanlış okumamalıdır. Rahmetli Başbakanımız yirmi sekiz Şubat darbesine karşı sessiz kalmamıştır. Ama ülkenin darbecilerin de istediği bir gerilime düşmemesi için sükunetle, basiretle davranmış ve onlarca yıl yetişmesine emek verdiği gençliğin heba olmaması için yetişmiş insan unsurunun onları geleceğe hazırlamak adına büyük çileler çekmiş, gerektiğinde Anayasa Mahkemesi önünde terlemeyi de millet adına bir vazife addetmiştir. Ama asla teslim olmamıştır. Asla teslim olmamıştır. Olmuş olsaydı biz daha sonraki dönemleri göremezdik. Ve onun yirmi sekiz Şubat'a direnişi olmasaydı on beş Temmuz'da da milletimiz o gece o sokaklarda o direnme gücünü kendisinde bulamayabilirdi. Bugün de biz hep beraber nereden ve kimden gelirse gelsin, hangi gerekçe ve hangi bahaneye dayanırsa dayansın, her türlü darbe teşebbüsüne, darbeci anlayışa, otoriter zihniyete ve otoriterliğin arkasında saklanan yolsuzluklara karşı da dimdik ayakta durmak ve yaşanabilir bir Türkiye'yi böyle inşa etmek zorundayız. Bunlar onun hayat tecrübesinden benim elde ettiğim, öğrendiğim dersler. Beş ilkesi de var ki şahsiyetinde bütünleştirdiği, bunu buradaki bütün e, siyasi e, erkana ve kendi nefsim itibariyle de kendime hitap ederek sizlere paylaşmak isterim. Birinci özellik, kararlılık ve tutarlılık. Yıllarca onun ağır sanayi hamlesini anlamayanlar ve en başta söylediğim bilim ile inanç arasındaki e, uzlaşıcı tavrından dayanan ağır sanayi hamlesiyle Türkiye'nin prangalarını kırmasını anlamayanlar onlar, onlar onunla mizah ettiler. Farklı şeyler söylediler ama o kararlılıkla aynı şeyleri söylemeye devam etti. Çünkü gerçekten o gün Türkiye sanayi altyapısını tümüyle üretken bir şekilde dönüştürebilmiş olsaydı bir pazar olmaktan çok bir arz ülkesi haline gelebilecekti. Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki kararlılığı hepimizin malumudur. Allah ondan da razı olsun, Kıbrıs şehitlerimizden de razı olsun. Ve emeği geçen herkesten, Sayın rahmetli Ecevit'ten de. Bugün bu dava orada ezan sesleri varsa o kararlılıktadır. Ve bununla birlikte tutarlılık olduğu gibi görünmüş, göründüğü gibi olmuştur. Bunu onu hep fahri değil sadece asli bir Konyalı olarak Hazreti Mevlana'nın yolunda yürümüş bir insan olarak ve bir Konyalı olarak yad etmek isterim. Olduğu gibi göründü, göründüğü gibi oldu. Maske takmadı. İkincisi vakar.
Vakar. Vakarından taviz vermedi. Makamından veya bir takım kendisine gelen e, bazı saldırılar karşısında makam, vakarından taviz vermedi. Biz onu hep savunan adam olarak hatırlayacağız. Sadece kendisini savunmadı orada. O terleyen haliyle o yaşta bir edep timsali olarak ceketleri iliklenmiş şekilde konuşurken savunduğu bütün bir neslin değerleriydi. Üç dört neslin biriktirdiği müktesebattı. Biz de bugün bu üç dört neslin biriktirdiği müktesebatı ve bin yıllık bu Anadolu topraklarının ürettiği değerleri kişisel hırslara teslim etmemek adına siyaset yapmadıkça yaşanabilir bir Türkiye'yi inşa edemeyiz. Bu mesele ve bu dava asla bir kişinin davası değildir. Asla bir grubun, asla bir hizbin, asla tek başına bir toplumun davası değildir. Bütün o nesillerin ortak müktesebatından bahsediyoruz. Bunu vakarla korumak hepimizin vazifesi. Üçüncü özelliği, hepimiz, her, bütün konuşmacılar vurguladı. Nezaket, nezaket, nezaket. Müsaade ederseniz bir anekdotu da o şekilde izah etmek isterim. O ilkokul üçüncü sınıfta elini öpmüş olan genç e, çocuk, genç bir akademisyen olarak doksan beş seçimleri öncesi hocamız tarafından davet edildi. Huzuruna vardığımda aramızda nesil farkı var. Babam yaşında, kapıda büyük bir nezaketle karşıladı. Hocam lütfen dememe rağmen ben, beni oturtmadan kendisi oturtmadı, oturmadı. Ve milletvekili teklifinde bulunduğunda uzun bir süre ikna etmeye çalıştım. Hocam müsaade ederseniz akademik çalışmalarım var, ilmi çalışmalarım var, yapmayı düşündüğüm kitap çalışmaları var diyerek zor bir şekilde izin alırken kapıdan çıkarken şunu söylemiştim. Ama bir talimatınız olursa hiçbir ünvan, milletvekili veya başka bir ünvan beklemeksizin emrinizdeyim demiştim. Bazen Allah kendi sözünüzle imtihan eder. Takriben bir yıl geçti. D sekiz projesi hayata geçirme aşamasına doğru ilerlerken benim bir oğlum oldu. Üçüncü çocuğum, kız çocuğumu bir kan uyuşmazlığı sebebiyle kaybetmiştik altı günlükken. Dördüncü çocuğumuzun yaşama şansı çok az diyorlardı ve bir ay, bir ay yoğun bakımda kaldı. Çok kritik bir anda o zaman Devlet Bakanı olan Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül aradı ve hocamızın talimatıdır. Beraber D sekiz için Endonezya ve Malezya gitmemizi istiyorlar dedi. Eşim de hastanede yoğun bakımda, çocuk da yoğun bakımda. Dedim ki eşime, ben bir söz verdim ve bu sözün gereğini yapacağım, hocama söz verdim. Ve gittik Endonezya'ya, İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısı ve D sekiz toplantılarına, ondan sonra da herhangi bir resmi unvan taşımadan Hizmet etmeye çalıştım. Bugün oğluma her baktığımda yirmi beş yaşında elhamdülillah, belki de diyorum o ölüm noktasındaki halinden kurtulmasında verilen bir sözün yerine gelmesi ve arkamızdan hocamızın yaptığı dua vardır diye hala her gördüğümde şükranla anar ve rahmet Fatiha okurum. Dördüncüsü, dördüncü özelliği. Türkiye'nin en önemli meselesi, siyasetimizin de en önemli meselesi elit avam, seçkin avam ayrımıdır. Halka tepeden bakan aydınlarla, aydınlara bir türlü nüfuz edemeyen halk temsilcileri arasına sıkışmış bir kültür var. Hocamız işte o elit avam ayrımına dayalı kültürü şahsiyetiyle yıktı. Ama neyiyle yıktı biliyor musunuz? Hitabetiyle. Eminim hepiniz izleyenler bilirler. Rahmetli hocamızı alın, bir odaya girsin, motor teknolojisi, ağır sanayi hamlesi üzerinde dünyanın en tanınmış profesörlerine ders vererek konuşur. Ondan sonra çıkıp bir mahalle kahvehanesinde de anekdotları, tatlı tebessümleriyle bütün anlattığı o şeyi o halkın anlayacağı dile dökebilirdi. Bu her siyasete olan bir vasıf değildi. Hitabetiniz ve tavrımızla bizler nezaketi hayatımıza yansıtamazsak, bu halkın dilini konuşamazsak, ama aynı zamanda da bu ülkele, ülkedeki kaliteli yetişmiş insan unsurunu aydınları etkileyecek bir bilimsel dil, bir özgürlük dili kuramazsak, yaşanabilir bir Türkiye kuramayız. Ne dilimizi vulgarize etmek durumundayız, ne de halktan kopuk bir siyaset diliyle elit, seçkinci bir tavır içine girmek durumundayız. Bunları birleştirmek rahmetli hocamızın bir siyasi lider olarak ender kişilerin yaptığı bir özelliklerinden birisidir. Ve nihayet beşincisi, sonuncusu. Bununla da bağlamak istiyorum. Geçici konjektürel hesaplar olanlara taktisyendirler. İyi taktisyendirler ve güç sahibi olabilirler, koruyabilirler de o gücü. Ama hep konjektürel hesapların ve noktasal hesapların peşindedirler. Büyük zihinler ve büyük idealleri, büyük davalar olanlar ise konjektüre takılmazlar. Ufuklara bakarlar. Benim hayatımda belki de bir siyasi liderin hani vecize olarak tarihe geçmesi gerektiğine düşündüğüm sözlerinden birisi rahmetli hocamızın Refah Partisi kapattığında bu tarihin akışında basit bir noktadır deyişidir. Düşünün, büyük bir birikimi kurmuşsunuz, başbakan olmuşsunuz, elinizden alınmış başbakanlık. Refah Parti kapatılıyor. Bütün birikim tehlike altında. O diyor ki bu basit bir nokta, aman aman kapılmayın, bu tarihte basit bir nokta. Birileri yirmi sekiz Şubat biraz önce çok güzel ifade edildiği gibi bin yıl sürecek derken o ufka bakarak o yaşanan şeyin kısa zamanda biteceğini gördü ve bu basit bir noktadır, takılmayın buna dedi. Ve nitekim onun dediği çıktı. O basit nokta tarihe karıştı. yirmi sekiz Şubat tarihe karıştı ama onun idealleri düşünün bu salonda bugün Ankara'da konuşulur halde devam ediyor. Yaşanabilir bir Türkiye kurmak istiyorsak, Taktiklerin değil, ufukların ve stratejilerin peşinde yürümek durumundayız. Çıkarların değil, ahlaki değerlerin ve ortak ideallerin peşinde yürümek durumundayız. Bir grup vatandaşımızı diğer grubun üzerine hakim kılacak, ötekileştirici, kutuplaştırıcı bir dilin değil, birleştirecek, muhabbetle insanlarımızı kucaklamaya, kucaklayacak bir dilin sahibi, sözcüsü olmalıyız. Bilim hayatında düşünce özgürlüğünü mutlak anlamda savunmalı, vicdani hayatta her türlü jakobenizme karşı din ve vicdan özgürlüğünü sonuna kadar korumalıyız. Yaşanabilir bir ülkeyi böyle kurarız. Küçük faizci rantiyelerin imar yasası, imar rantları üzerinden gelir elde edip dünyanın on yedi misli faiziyle yaşayan bugünkü Türkiye'sinin faiz rantı gerçekliği karşısında fakir kitlelerin, geniş halk kitlelerinin hukukunu gözeten bir anlayışı benimsemek durumundayız. Ve nitekim iki noktayı bunun altını çizerek bugün burada oluşan tablo için Sayın Karamollaoğlu'na bir kez daha teşekkür ediyorum. Bütün siyasi e, akımların sözcüleri, temsilcileri buradaydılar. Ve bir anlamda bu resim, emin olun son yıllarda belki de kapsayıcılık bakımından en kapsayıcı siyasi resimlerden biridir. Ve aslında bu da şunu gösteriyor ki hocamız oradan da Türkiye siyasetine yön vermeye devam ediyor. Devam ediyor. Bir unutmamamız gereken son söz de şudur. Biz takdire inanırız, tevafuka inanırız, tesadüfe asla inanmayız. Eğer Hakka yürüme tarihi yirmi yedi Şubat olmuşsa hocamızın vuslat tarihi Hazreti Mevla'nın deyişiyle yirmi sekiz Şubat'tan bir gün önce, bu bize şu mesajı verir. Her yirmi sekiz Şubat öncesinde yirmi yedi Şubat'ta o yirmi sekiz Şubat'a karşı direnen kahramanınızı, hocanızı anın ve bir daha yirmi sekiz Şubat'ın yaşanmaması için omuz omuza verin, dimdik ayakta durun. Gün birlik vaktidir, gün birbirimize saygı ve muhabbet vaktidir. Selam ve hürmetlerimle. Hayırlı akşamlar diliyorum.